Merhaba hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mor lahana salatası yapacağım. 3-4 tane böyle küçük küçük mor lahana aldım. Güzel yıkadım. Üst yapraklarını aldım. Hepsinin tek tek. Şimdi doğrama işlemine başlayalım. Hepsini bu şekilde doğrayalım hanımlar. Hepsini böyle doğradım. Bakın şu şekilde. Evet, şimdi üzeri için şöyle bir yemek kaşığı toz şeker. Toz şeker parlaklık veriyor hanımlar. Şöyle bir yemek kaşığı da tuz. Güzelce ovuyorlar hanımlar. Şöyle, şöyle ovalım hanımlar. Şeker ve tuz tat veriyor. Çok güzel tat veriyor. Ve şeker çok güzel bir parlaklık veriyor. Lokantada yediğiniz salatalar şeker koydukları için böyle parlak. Şöyle güzelce ovdum. Şöyle bir 10-15 dakika bu şekilde bekleteceğim. Evet hanımlar, 15 dakika dinlendirdim. Şimdi 3 çay bardağı sirke koyacağım. Elma sirkesi veya üzüm sirkesi. Bir tane de limon kestim hanımlar. Bir tane de limon sıkıp suyunu koyacağım. Bir tane de limon suyu sıktım hanımlar. Şimdi bir güzel karıştıralım. Ondan sonra kavanozlara dolduralım. Ben yağ koymuyorum. Servis yaptığım zaman yağ koyacağım. Bu şekilde kavanozlara doldursanız 2-3 hafta dolapta bekletebilirsiniz. Her gün çıkartın sofranıza bir tabak koyun. Çok lezzetli oluyor. Çok da güzel oluyor. 3-4 haftada dolapta bekletebilirsiniz.
Emin olun lokantadakiden daha güzel oluyor. Yani lokantada yediğim zaman bu niye parlak diyordum, böyle lezzetli diyordum. Şeker ve tuz lezzetini veriyor. Bir de üzerine sirke olunca enfes oluyor. Şimdi kavanozlara dolduralım. Şöyle kaşıkla biraz bastıralım. İkinci kavanozum da oluyor hanımlar. Dibinde kalan suları da kavanozların üzerine döküyorum. Şimdi üzeri geçecek şekilde su dolduruyorum hanımlar. Şöyle. Şöyle su dolduruyorum. Şimdi kapağını kapattıktan sonra ters düz böyle ters düz yapıyoruz. Suyla sirke birbirine karışsın diye. Sofraya koyduğumuz zaman da üzerine yağ döküyoruz hanımlar. Şu güzelliğine bakar mısınız? Çok lezzetli görünüyor. Afiyet olsun.